Tabii ki bu dönemde kayıpları olan birçok insan var, birçok e, vatandaşımızın kayıpları var ve bazı çocuklar da yakınlarını kaybetti. Şimdi bu dönemde çocuklara bu kayıp haberi nasıl verilebilir? Şimdi e, yine burada da çocuğun gelişimsel dönemini göz önünde bulundurmak mutlaka e, önemli. Ama yine çocukları, ergenlerde ve daha hani okul çağı çocuklarda bunu fark etmeleri ve bunu anlamlandırmaları biraz daha doğru ve biraz daha ıı, açıklanabilir bir konuma gelebilir ama daha küçük çocuklarda biz onların kafasını karıştırabilecek İşte ıı, o kişi ıı, melek oldu gitti, o cennete gitti, hani artık o uyuyor bir daha görüp, bir daha ıı, uyanmayacak, hani ıı, hani bedeni toprağın altında ama ruhu bizi izleyecek gibi. Hani e, daha soyutlama kapasitesinin tam olarak oluşmayan dönemde çok bunların hani e, e, söylenmesini uygun bulmuyoruz açıkçası. E, burada daha e, hani çocuğun e, o kişiyi bir daha göremeyeceği bedensel anlamda bir daha göremeyeceği ama e, hani artık nefes almadığı, artık canlı olmadığı ve e, öldüğü gibi kelimeleri de içinde geçirecek bir şekilde e, izah etmek gerekecek. Tümüyle en baştan anlamasını beklemek ya da bir kere konuştuk da hemen fark etmesini anlamak çok mümkün olmaz böyle bir durumda. E, dönem dönem belki tekrar edilebilecek bir durum olabilir. E, genelde şöyle yapıyoruz. Her canlının doğduğunu, büyüdüğünü, yaşadığını ve öldüğünü e, ve canlılığın bir basamaklı e, süreçten geçtiğini ve her canlının bir şekilde yaşamının son bulduğunu, hani o kişinin de yaşamının son bulduğunu, öldüğünü, hani, e, ve artık canlı olmadığını, bedeninin toprağın altında olacağını, bir daha onunla konuşamayacağımızı gibi somut şeyleri ve somutlaştırabileceği bir şekilde izah etmek gerekiyor. Daha okul öncesi, daha okul döneminde açıkçası hani bunu anlamlandırmakla ilgili e, daha net bir tavır sergilemek uygun, orada zorluk çıkmayacaktır. Ama orada da e, hani şu e, uygun. Ee, en sevilen kişinin e, ona aktarması yani en yakında bulunan, en seven kişinin onunla bunu paylaşması ve paylaştığında da biraz durup duygusal olarak reaksiyon verebileceği bir alan ortaya koymasını e, makul karşılıyoruz. Bazen de ailelerin çocuk psikiyatristi tarafından bu kayıp haberlerinin verilmesi talepleri olabiliyor. Hı hı hı. Bu konuda söyleyebilirsiniz hocam. E, açıkçası kayıp ve e, ölüm haberleriyle ilgili e, durumun bir ruh sağlığı profesyoneli tarafından verilmesini biz uygun bulmuyoruz. E, en yakınının, en sevdiğinin çocuğun en yakınında bulunan kişilerin bu haberi vermesi çocuğun duygusal olarak kendisini daha iyi ifade edebileceği, anlatabileceği, ağlayabileceği ya da gösterebileceği bir ortamı yaratacağı için böyle bir ortamda söylenmesinin daha uygun olduğunu belirtiyoruz.